Çok nezih bir ortam. Bakar mısınız şu etlerin güzelliğine?
Buyurun.
Bu kadar meşhur olmasının sebebi nedir köftemizin?
Böyle görüyorsunuz. Yaklaşın lütfen.
Evet.
Görüyorsunuz. Köftemizin suyu olacak.
Köftemiz gerçekten çok güzel.
Suyunu bırakıyor. Suyu olan her şey lezzetlidir.
Pirzolalarımız var.
Benim sloganım o.
Evet.
Manda kaymaklı köfte. Hı.
Bir kabağımız var. Kabak tatlısı daha doğrusu.
Evet. Fıstık ve kaymak eşliğinde kabak tatlısını benimle birlikte.
Haber. Şimdi bu kaymağımız ne kaymağı?
Manda kaymağı bu.
Manda kaymağı.
Evet. Bu şekilde masanıza servis ediyoruz.
Her an haber gezi dostları, Sakarya'dayız. Benim de memleketim. Meşhur lezzetlerimiz var. Mustafa köftesi, Kasımpaşa köftesi, Uzunköy köftesi. Çünkü Rumeli kökenli olduğu için daha çok buranın insanları gelmiş olduğu coğrafyanın kültürüyle, yemek lezzetleriyle bu tür mekanlarda sunuyor. Birçok Sakarya'ya ait lezzet var. Şimdi o lezzetlerden bir tanesi de Serdivan ilçesi sınırları içerisinde olan bir mahallesi konumunda olan Uzunköy'deyiz. Uzunköy, meşhur Uzunköy köftecisi vardır. Üç Rumeli kökenli, Balkan kökenli ortağın bir araya gelip böyle bir müesseseyi kurmuşlar. Bakın bahçesiyle, çok rahat ortamıyla tam bir aile alanı. Arkadaşlar göstersin. Şu anda burası yazlık. Gördüğünüzde de kışın da havalar kapalı olduğu zaman uzun bir mekanı var. Otopark problemimiz yok. Ücretsiz buraya gelip vale biliyorsunuz hizmetleri yapıyorlar ama orada böyle bir şey yok. Hem esnaf olarak hem lezzetli olarak her şeyle birden geçer not aldı. Açık mekan burası. Kapalı mekanımız var. Burası da kışlık mekan. Bu şekilde uzun bir yapılanması var. Burası da diğer bir kışlık mekanı. Gerçekten çok nezih bir ortam. Bakar mısınız şu etlerin güzelliğine?
Buyurun.
Bu yanımızda da Kenan ustamız var. Sizinle onu tanıştırayım ve soralım. Ustacığım, bu kadar meşhur olmasının sebebi nedir köftemizin?
Evet. Böyle görüyorsunuz. Yaklaşın lütfen.
Evet.
Görüyorsunuz. Köftemizin suyu olacak.
Köftemizin suyu olur diyorsunuz.
Evet. Köftemiz birinci suyu dana etinden olması kalitenin, lezzetin adının Uzunköy olması anlamına geliyor. Söyleyelim.
Neler var köftemizin içinde?
Dediğimiz gibi yağ oranını ayarlamak adına dananın tüm bölgesini kullanmamız gerekiyor. Bunlar döş, kaburga, kol, but, gerdan gibi tamamını böyle işte dediğim gibi az önce Karıştırarak köfteyi çekiyoruz.
Evet.
Tabii ki ekmek de var içinde. Tabii ki soğan da var. İşte baharat da kırmızı biber, kimyon, karabiber, kekik ve tuz olmak üzere baharatlarla karıştırıyoruz. Yoğuruyoruz, güzel şekillendiriyoruz. Ondan sonra işte görüldüğü gibi böyle servise sunuyoruz efendim.
Servise sunuyoruz. Peki ustacığım, bir porsiyonda ne kadar köftenizde kaç tane var?
Evet. Bir porsiyon köftemizin adeti şöyle 6 adettir.
6 adet.
Evet.
O zaman bayağı doyurucu.
Evet.
Kaç grama tekabül ediyor?
250 gram. Böyle gördüğünüz gibi.
250 grama tekabül ediyor. Yanında böyle
Domates, biberimiz var.
domates, biberimizi koyuyoruz.
Evet. Gördüğünüz gibi böyle sucuklarımız var. Adana tarzı dediğimiz hafif hafif acılı.
Adana tarzı.
Yani böyle çöp şişte takılı yine hafif acılı, böyle hafif sarımsaklı bir lezzetimiz var. Çok abartı değil böyle şey yapmamak lazım.
Bu çok şiş gibi, çok değişik.
Aynen. Bir nevi Adana adı altında.
Adı gerçekten çok güzel.
Gördüğünüz gibi işte suyunu bırakıyor. Her şey,
Lezzetli. Sucuğumuz var, pirzolalarımız var.
suyu olan her şey lezzetlidir. Benim sloganım o. Manda kaymaklı köfte. Hı.
Bir kabağımız var. Kabak tatlısı daha doğrusu.
Evet.
Tabii bu kabak tatlısının da doğal yapılan işin ehli olarak yapan mekanlarından bir tanesi de burası. Şimdi Kenan Usta'yla zaten bu konuda bir söyleşi yapalım. Usta, kabak tatlımız biliyorsun Sakarya'ya özel bir tescilli ürün. Bunun diğer kabaklarla, yani kabak tatlılarıyla farkı ne? Yani bunu özel yapan ne? Kabak tatlısı.
Öncelikle kabağı kendimize ait arazilerimizde ektiğimiz kabağı burada böyle bu şekilde hazırlıyoruz. Tamamen şekerle. Fıstık ve kaymak eşliğinde kabak tatlısını benimle birlikte.
Haber. Şimdi bu kaymağımız ne kaymağı?
Manda kaymağı bu.
Manda kaymağı.
Evet. Bu şekilde masanıza servis ediyoruz.
Yani bunu nasıl pişiriyorsunuz?
Yaklaşık 250 gram bir tencereden bahsediyoruz. 250 gram pekmez koyuyoruz. Şu rengi alabilmemiz için pancar pekmezidir bu.
Pekmez koyuyoruz. Pancarda yöresel zaten.
Onun hafif bir mahurlu böyle bir tadı da damağa nüksedecektir. Bölgemizin yine burada pancar pekmezi yapan ablalarımız var.
Yani Sakarya bölgesi, Adapazarı. Evet.
Biz bunu tencerenin dibine döküyoruz. Ondan sonra üzerine kabağımızı diziyoruz. Kabağı dizdikten sonra şekerini ilave ediyoruz. Yani tekrar tencereyi kapattığımızda ertesi günü bekliyoruz. Bugün hazırladığımız ertesi güne kalıyor. Ertesi gün suyunu salıyor. O suyunu saldığı zaman üzerine ağırlık yapsın diye ağır porselenler kapatıyoruz. Tencere kaynamaya başladığında porselenleri alıyoruz. Yaklaşık 5,5-6 saat gibi kısık ateşte pişiriyoruz. Biraz kısık ateşte.
5-6 saat.
Biraz böyle meşakkatli gibi görünür ama hoş bir şey çıktığı zaman da tabii yapmış olduğun, harcamış olduğun efora da değiyor.
Değil.
Şimdi şuna bakar mısınız abi? Bunun her yeri aynı. Bakın, bakın böyle.
Kameraya da göstersin, bakar mısınız?
Evet, bunun her yeri aynı.
Hakikaten. Şimdi
Şöyle yapalım. Hatta bir tanesini altı pembe gibi duruyor ya böyle.
evet.
Keselim baba. Bak abi içine.
Ana.
Evet.
Şuna bak.
Gerçekten çok farklı.
Görüyor musun? İçi de bu. Böyle. Yani bu en küçük, en şey görüneni dedim. İstediğinizi de kesme için keserim.
Bu şerbetinde farklılığı ne var? Özelliği ne?
Ya dediğim gibi sadece pekmez ve şeker.
Pekmez ve şeker.
Aynen. Budur.
Ama tabii bunun karışım oranları çok önemli.
E tabi onu abartmadan pekmezi de abartmıyoruz.
Pişirmesi, süresi
Şekerimizi de böyle işte yani çok böyle bal gibi değil de görüyorsunuz işte kıvam bu.
çok güzel.
Aynen kıvam bu.
Ustam, kabak tatlısı sevenler çok var. Hangi mevsimde yenir? Yani her zaman bulunabiliyor mu burada?
Yani diğer Adapazarı'na bağlı diğer iş yerlerinde hemen her zaman bulunabilecek bir tatlı. Fakat bizde yaklaşık yılda 3 ay gibi bir zaman yok.
Şubat, Mart ve Nisan ayında olmayabiliyor.
Mart, Nisan. Aynen.
Çünkü neden?
Olmayabiliyor. Lifleniyor artık. Muhafazasını alabilmek için difrize atmak lazım. Yani hazırlamış olduğun bir şeyi de dolaba koyup tekrar çıkarttığın zaman ben uygun bulmuyorum.
Meşhur Uzunköy köftesi. Buraya özel bir köfte. Bu lezzeti mutlaka tadın. Sevgili dostlar, videomuza son verelim. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Evet, son olarak diyoruz ki her an haber, her yerde her an haber Gezi, Sakarya, Serdivan, Uzunköy. Sağlıcakla kalın.